Bismillahirrahmanirrahim. Yirminci Mektup Üçüncü Kelime. La şerike leh. Yani nasıl ki uluhiyette ve saltanatında şeriki yoktur. Allah bir olur, müteaddit olmaz. Öyledir rububiyetinde ve icraatında ve icra, icadatında şeriki yoktur. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şeriki olmaz. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar ve onun huzuruna herkesin gelmesine mani olurlar. Bize de müracaat et derler. Fakat ezel ebed sultanı olan Cenab-ı Hak saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat-ı rububiyette dahi müminler şeriklere muhtaç değildir. Emir ve iradesine hal ve kuvveti olmazsa hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve muini olmadığından o müracaatçı adam yasaktır, onun huzuruna girmesin denilmez. İşte şu kelime ruh beşer için şöyle bir müjde verir ki, imanı elde eden ruh beşer, manisiz, müdahalesiz, hainsiz, her halde, her arzuda, her anda, her yerde o ezel ve ebed hazain rahmet maliki ve defaini saadet sahibi olan Cemal-i Zülcelal Kadir Zülkemal'in huzuruna gidip hacatını arz edebilir ve rahmet bulup kudretine istinad ederek kemal, ferah ve suruh kazanabilir.